Kaden Akademi'nin sevgili takipçileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi değerli dostlarım, biliyorsunuz bir Ağustos'ta K P S S sınavınız var ve Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz beş ayımız kalmış. Yani Şubat'taki bu kalan on beş günü de saymazsak beş ay cepte. Hadi diyelim ki bu on dört günde de hiçbir şey yapmadınız, on beş günde hiçbir şey yapmadınız. beş ayımız cebimizde, yüz elli gün. Değerli dostlarım, kesinlikle başarıyı sağlayabileceğiniz bir beş ayınız var. Ve niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü bizzat ben kendim değerli dostlarım bir Nisan'da ders çalışmaya başlamıştım ve Temmuz'da sınava girmiştim. seksen aldım arkadaşlar. Tabi temelimde vardı yani, kalkıp sıfırdan başlamamıştım. Allah var yani, kalkıp yalan konuşmayayım. Ama değerli dostlarım, mutlaka her birinizin şu ya da bu şekilde bir temeliniz vardır. Ya hiçbir şey yoksa bile siz üniversite sınavına hazırlanırken ya da şunu bunu yaparken, üniversitede okurken bir şeyler öğrenmişsiniz. Yani onu da temel olarak sayabilirsiniz kendinize. Ve şimdi ders çalışma programınızı oluşturup hemen başlarsanız kesinlikle çok iyi bir başarı elde edeceksiniz. Değerli dostlarım, şunu sakın unutmayın. Maalesef şöyle bir durum var. Yani ülkemizde üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulamıyorsanız istersen Boğaziçi Üniversitesi'ni bitir, istersen Ankara Üniversitesi'ni, yok dokuz Eylül'ü, şunu bunu, hangisini bitirsen bitir, hiçbir işe yaramıyor eğer ki iş sahibi olmuyorsan. Dolayısıyla biz üniversiteyi şu anda iş sahibi olmak için okuyoruz. Keşke sadece üniversiteyi kültürlü olmak için, bir şeyleri öğrenebilmek için oku-, okuyor olsaydık. Ama öyle değil. Onun için lütfen K P S S'nin sizin için şu anda her şey olduğunu artık idrakine varın. Kendinizi bir toparlayın arkadaşlar. Yani erteleyerek siz nereye kadar gidebileceğinizi zannediyorsunuz? Bakın hayatınız erteleniyor. Siz atandığınız gibi gerçekten, yani öyle görünüyor şu anda, güzel bir hayatın içerisine girmiş oluyorsunuz. Ve atanmadıkça gerçekten kötü durumlar yaşıyorsunuz. Ben şahsen bunu yaşadım. Sizin de yaşamanızı istemiyorum. Lütfen hemen kendinizi toparlayın. Bir ders çalışma programı oluşturun. Bakın ben yaklaşık on iki on üç tane ders çalışma programı paylaştım bu kanalda. Bakabilirsiniz. Onlardan birini kendinize hemen seçin, düzenleyin ve onu kendinize uyarlayabilirsiniz. Hemen ders çalışma moduna girmeniz gerekiyor. Bakın, eğer ki alana girecekseniz lütfen alana çok iyi bir şekilde yoğunlaşın. Bakın Ö A B T yüzde elli, e, düz memurluklar için, pardon, uzman memurluklar için girilen alan ise o bazen yüzde yetmiş, yüzde seksen etki ediyor. Onun için lütfen bu alana iyice yoğunlaşarak sınavınıza hazırlanın. Bir konu daha <clears throat> değerli dostlarım.
Sizden rica ediyorum, çok rahat olun. Sadece işinizi yapın. Sadece işinizi yaparsanız ve hiç stres yapmazsanız bu sınavda size başarı getirecektir. Konuları çabuk bir şekilde bitirmeye çalışın. Ve son iki ay denemelere başlayın. Soru bankalarını bu çalışırkenki döneminizde bitirmeye çalışın. Ben kazanacağınıza inanıyorum. Hep yanınızdayım. Bir yorum kadar yakınınızdayım. Ben yorumlara zamanım yettikçe cevap vermeye çalışıyorum. Lütfen bir sorunuz da olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Değerli dostlarım, hayallerinize kavuşmak için son beş ayımız diyelim. Bu son beş ayda siz bir şeyler yapabileceksiniz. Bakın, başarı hikayesini oluşturmak için bir yerden illa sizi dürten bir şeyleri beklemeyin. Onu beklerseniz gerçekten çok zaman kaybedeceksiniz ve bir bakmışsınız ki sınav günü gelmiş çatmış. Onun için sizden rica ediyorum, hemen şimdi bu videoyu kapattıktan sonra eğer çalışıyorsanız tekrar ders başına geçin. Eğer hiç başlamamışsanız hemen ders başına geçmenizi istiyorum. Başarı hikayeniz olacaktır ama disiplinli bir şekilde güzel bir programla siz bunu halledebilirsiniz. Bakın, bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam özel ders çalışma programı hazırlayabilir misiniz? Ben özel ders çalışma programı hazırlamıyorum. Bununla ilgili bir e, Sema Yayan hocamız var. Instagram'dan istiyorsanız kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Özel ders çalışma programı hazırlıyor, koçluk veriyor. Ama ben sizin şahsen e, yorumlar kısmındaki mesajlarınızla sizin eğitim koçunuzum. Sizin özel koçunuzum yani bu anlamda. Onun için lütfen bir şey olursa bana yazın. Ben size hep yön vermeye çalışırım. Hep yardımcı olmaya çalışırım. Yanınızdayım değerli dostlarım. Kendinizi gerçekten güçlü hissederseniz ve bu işi başaracağınıza inanırsanız, bu şekilde başlarsanız başaracaksınız. Stres yapmadan, kaygı seviyenizi düşürerek bu şekilde yaklaşım tarzı geliştirin ve hemen başarı hikayenizi oluşturmak için ders başına geçin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.